Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors Floor bir oynuyoruz. Floor iki çıkınca Doors Floor bire de bayağı bir şey gelmiş arkadaşlar, değişiklik. O yüzden oynuyoruz. Ben, ben no, normalde bunu oyun, oynadım biliyorsunuz. Ee, İnşallah Fuat abi adam durduk yere yürüyor. Aa! Ağaçlar değişmiş. Ağaçlar değişmiş. Ağaç değişmiş. Aa, ağaçlar değişmiş lan. Yeni fark ediyorum. Bir de arka ar şik de ağaç değişmemiş. Ne şik abi. Arkadaşlar bakın artık daha çok bu odalardan çıkıyor. Bak o odalardan böyle şeyler de çıkabiliyor odalar. O yüzden bekle beni. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Lan. Bakın gördünüz mü? Altın alma animasyonu değişmiş. Bak bu odalardan da gelebiliyor şeyler artık. Artık bak. Bilgi. Aa, doğruymuş da. Bakın altın alma animasyonuna bakın. Aa! İlk önce Hasan sonra Timothy gelmeseydi iyiydi be El, El Splash. Benim en sevdiğim oyun burası Roblox. Benim de. Bir de Valo. Bir de Valo. Bakın gördüğünüz gibi bak altın alırken elimi izleyin. Bom. Altın. Okey. Bak ya. Aa! Bu ikinci kez Timothy çıktı ya.
Pardon. Benimle bırak. Yeni başladım. Evet, kutular gelince başladım neredeyse yani. Kutular gelmeden önce çok söylemiyordum. Yorum yazı yazarken özür dilerim arkadaşlar. Hiç konuşmuyorum. Bakın gördüğünüz gibi animasyon değişti. Hadi aç. Aç kapıyı. Nazından ben. Abi hala gelmiyor aç. on iki. Gelmiyordu. Bakın gördüğünüz gibi drink diye ses geldi. Duydunuz mu? Aa, bu eşek Screech'in de ısırma animasyonu değişmiş. Nerede anladım? Söyleyeyim mi? Gittim chat'e bir şey yazıyordum. Eşek Screech ısırdı beni. Aa, canım gitti. Gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi. Yazayım da bari. Heh şükür geldi Rush. Bak bunlardan korkuyorum. Arada, arada sırada fake üst üste de olmazsın be abi.
Altta bir çubuk var. O ne lan? Acaba floor biri bitirince direkt floor ikiye mi atacak? Ha, burada. Isırmasını gösterirdim de ısırmaz. Isırınca artık çok can alıyorlar. Bunlardan kaç artık kaç. Adamlar son son bildiğin ya. Ya. Arkadaşlar çok sinir olmuş şu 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 dolaba girince eskiden hide geliyordu. Şu anda mini game yapıyorsan mini game'i kaybedersen hide geliyor. Çok sinir olmuş. Kanka. Kanka. Ya cevap ver. Dur. Bug'a girdi. Abi buga girdi buga. Keneke. Alo. <laughs> Ay ödüm koptu diyor. Arka neyse. Ö ölme riskimiz oldu. Arkadaşlar ölme animasyon değişmiş. Onu gösterir. Kapı kaç. Tamam bir ra rushladım gittim. Bakın direkt kafası biliyor musun?
C C. Chat bozuk. Chat bozuk. Chat bozuk, ne yapayım be? Allah Allah. Chat'i bozmuşlar. Kaçıncı yediyim Timothy? Bir oyunum. Koş. Aga nereye alıyor? Buraya buraya. Arkadaşlar artık karanlık odalarda yanlış odaları gitmiyor. Lan canım bir kaldı. Evet. Oh yara bandı, bandı şükür. Dank. Oğlum, eskiden tıkıt diye ses geliyordu. Şu anda daring. Bak yine daring yaptı. Oyu. Ne ara oldun? Oyu. Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Atma mı gelmiş? Bir dakika lan. Atma diye bir şey mi var? Oğlum o nasıl attı itemi? Tamam. Ben riske giremem, canım az. Tamam, ışıklar patladı. Arkadaşlar e, bu videoda sadece değiş, değişikleri oynayacağız. Doors Floor iki e, saat saat yirmi iki sıfır sıfırdaki ay saat on bir buçukta olacak. Oğlum niye oraya kendini risk alıyorsun ki? Ne güzel no hide noktası var. No hide'leri herhalde bozuldu sanıyor. Ben şey gözü burada çoğaldı. <coughs> Açın!
E. Ha. Tamam. Tamam ya.
Sessiz oyna. Herkes nereye kalktın sen oynamak için?
Bugün özel gün.
Saat mi bugün sen?
Yattım. Allah Allah. Erken yattım. Erken kalktım. Aa arkadaşlar artık girilmeyen odalar koymuşlar. Evet, ışıklar yanıp söndü. Aa, yürü git lan. Geçtik. Çiçekler rast gelmesini düzeltmişler. Ay geliyor. Bakın. Gördüğünüz gibi animasyon değişmiş. Ve ortada mini game geliyor abi. O trailer'daki yer burada. Keki. Ne? İki saattir yazıyor. Yazıyorum. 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 Atmıyor. Yeni atıyor. Yeni atıyor. Bu ne şans ya? Dur öleyim. Kaka ben videodayım. Videodayım. Arkadaşlar yük- yükleniyor yesi yeni geliyor. Evet. Biliyor musun? Beleme. Biliyorum. Biliyorum. Niye sordu ki yap? Hayır. Hayır. Ne? Tübe. Nin. Nene. C. Ma Mavkaş. Gıcık. En, en ciringe YouTuber diyor. Değil Malka. Aa doğru diyor. Doğru. Kanka telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Kanka telif yiyeceğiz. <laughs> <laughs> Telif yiyeceğiz oğlum. Niye ki? Videodayım. Videodayım. <laughs> Bekle. Bekle oğlum. Adam beni arka, arkada arıyordu, önde buldu. <laughs> Bu video uzun olacak ya. Vallahi çok güzel. Doğru. Door floor. O kadar çok bekle. Nasıl atıyorum lan? Bir şey diyeceğim. Sen bir şey diyeceğim. Kanka sen bir şey diyeceğim. De. Nasıl atıyorum? Nasıl atıyorum? Nasıl atıyorum? Bakın artık mum, mum kendisi drop item. Öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok ki abi. Demek sadece P C'de oluyor. Yok. Aa, bak şu an bir yakalanmak istiyorum da artık neredeyse tek attığı için adam adam bilerek ısıtmak istemiyorsun. on iki. on üç. <laughs> on üçmüş. Gel şurayı lootlayak. İki tane dolap çıktı lan. Ya bunu da sen şuna seç. İçine değil. D D Bir. Fenerim yok. Niye çıktı ki? Allah Allah. Artık el feneri olmadan da çıkıyor artık herhalde fenerler. Ay piller. on beşte hala rast vakası yok. on altıda da yok. Merhaba. <laughs> Evet. Açsana. Anahtar hala elimde. Heh. Karanlık oda sesi yeni çıkıyor. Gerçi şu karanlık oda çıkma sesini kaldırsalardı ya. Evet. Diyoruz. Gel. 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 Güzel. Saat. <laughs> Saate bakıyor. Bakma lan saate. Aslında benim sekiz Robux'um. Eğer. Benim otuz bir kaldı. Kaldı. Oh. Yedi. Gerçek diyorum. Gerçek diyorum. <laughs> Korkma cömert bu sefer.
Bir anda rush geliyor sandım. Fake ses. O video bu kadar uzadı. Bence kimse izlemeyecek. Ve Door Floor iki çok merak edenler izleyecek ama kandırılacak, Door Floor biri oynayacak. Buldum. Buldum. İlk, ilk odadan buldum ya. Mam be. yedi. Saat sekiz on altı geçiyor. Oh. Lan. Odası değiş, değişmiş. Odası değişmiş. Evet. Son saniye girdim. Diğer türlü yirmi dakikaya geçtik. otuz birinci kapıdayız. Dur. Yürü git lan. Pıs demedi lan. Abi adam pıs demeden geldi ya. Bir anda Rush merhabalar yapıyormuş. Evet arkadaşlar, burası yeni odamış. Fake. Biz... Dur, hazır mısın? Yok. Ölmeye hazır mısın diye soruyor oğlum adam. Çünkü hazır mısın? Benim için ölmeye hazır mısın? Yok. Çünkü internetim bok gibi. Kapılar açılmayacak. Tank.
Lan? Aa, o neydi? O neydi lan? O neydi? Aa artık şey, kapıyı vurunca mavi bir şey çıkıyor oğlum. Onu gördünüz değil mi siz? E, yanlışlıkla dolaba gittim. Işıklar. Evet, sesten anlamam lazım benim. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır ya. O mini game gelince çok şişiyorum, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Konsantre oluyorum ama yine de ölüyorum. Aa! kırk sekiz. kırk dokuz. Evet. Figürde değişiklik var mı ki? Lan? Lan? Saat! Aa, kuruyorum saati. Kurdum. <laughs> Saati kurabiliyorum oğlum. Saat çıktı. Ne oluyor aga? Figür de değişmiş. Bakın animasyona bakın adamdaki. Gördünüz değil mi? Adam toparlaya toparlaya yürüyor. Ben şuraya bir saati kurayım. Çek çek çek. Ne işe yarıyor bu? Bak, bak bakayım ne işe yarıyor. Oğlum bak oralarda bir şey. Bu ne? <laughs> Bu ne lan?
Brr. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Ya yarınki Doors Floor iki izlemek isterseniz buyurun gelin.